Merhaba arkadaşlar, Lavanta Kokulu Evim YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün önümüzde bir düdüklümüz var. Düdüklümüz var ama lakin yemek yapmıyoruz. Düdüklümüzü tamir edeceğiz. Bunu eşim geçen yıl benim doğum günümde hediye almıştı. Ve zaman zaman içerisindeki şu vida çıkıyor arkadaşlar. Şöyle yapınca düşüyor elime. Ve eşim bunu tamir ediyor. Öncelikle şunu kenara koyalım. Tenceremizi de çekelim. Ve öncelikle benim şu lastiği çıkarmam gerekiyor ve daha sonra eşime vereceğim ve o tamir edecek. Bundan sonra söz eşimde.
sekiz dokuzda sökeceğiz. Sökeceğiz on beşte.
Ventilini sökeceğiz.
Ventil.
Böyle basınca da çıkıyor.
Arkadaşlar şunları yitirmeyelim.
Hı hı.
Neyse sıcaklık gider hemen.
Oo, bayağı kirlenmiş.
Bu şekilde yaptığımızda sökülüyor hemen.
Ve şimdi burayı da benim güzel bir yıkamam lazım. Tamir olduktan sonra.
Bunun parçası arkadaşlar.
Nereye gitmiş acaba? Bunun içinde bir parçası vardı.
Evet arkadaşlar, çıkan parçamız bu. Bunu nasıl takacağız? Bu şekilde içten ve arkadan hemen bunu güzelce sıkmaya çalışın arkadaşlar. Yine çıkacak çünkü bu. Belli bir süre sonra yine çıkıyor. Sökmemize gerek.
Bu düdüklüyü A yüz birden almıştık arkadaşlar. iki yüz lira gibi bir fiyat vardı herhalde. Geçen yıl yirmi dokuz Nisan'da benim doğum günümde almıştı eşim. Yaklaşık bir yıl olmak üzere ve kullanıyorum. Sadece bu vidası düşmese gayet güzel bir düdüklü ara ara tamir ediyoruz.
Bu şekilde takılıyor bu. Sökülebiliyor yıkarsanız.
Bu bizim üçüncü söküşümüz galiba bir yılda.
Beşinci oldu.
Beş mi? Ben üç diye hatırladım. <laughs>
Bu oturturken tık sesini duymanız gerekiyor. Daha sonra birilerinden yardım alarak şunları takmamız gerekiyor. Ve daha sonra pullarını takıyoruz. Bunları unutmayın. Değilse düdüklünüz pişirmez. Ay, bismillah. Bu şekilde çalışması lazım. Evet, burada oldu. Burayı sıktık, burayı sıktık, burayı sıktık. Tamamdır. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız like, like, like. Hoşça kalın.